Geçmişini bilmeyen geleceğine yön veremez. Çarıksaraylar beldemiz öyle şanlı, öyle şerefli bir tarihe sahiptir ki vatanın Yunan işgalinden kötü bir şekilde nasibini almıştır. Kasabamızın tarihi asırlar öncesine dayanmaktadır. Kasabamız Osmanlı tarihinde arşivlere göre ilk kez Fatih Sultan Mehmet döneminde bin dört yüz yetmiş beş ile bin dört yüz seksen bir tarihleri arasında ortaya çıkan Karaağaç nahiyesinde kırk pare kariyesi ile toplamda elli bir yerleşim alanından biridir. Yani küçük bir köydür. Yıllar sonrasında bile Yunan işgalinde vermiş olduğu mücadele ile adından sıkça söz ettiren büyük bir kasaba olmuştur. bin dokuz yüz elli üç yılında kasaba unvanını alan beldemiz vatanına işgal boyunca hizmet etmiş bir yiğidin ana vatanıdır. O yiğit Hasan Hüseyin Efe'dir. Hasan Hüseyin Efe bin sekiz yüz doksan iki yılında Çarıksaraylar'da dünyaya gelen bir kahramandır ve adından halen daha söz ettirmektedir. Yıllar sonra Hasan Hüseyin Efe, Kuvayi Milliye'nin önemli bir neferi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde altıncı dönem Isparta Milletvekilliği yapmış olan Hafız İbrahim Demiralay'ın katkısıyla Akşehir'de milis bölümüne katılmış ve iki yüz doksan adamıyla Bozkır ayaklanmasının durdurulmasında önemli ro-, rol oynamıştır. Daha sonrasında kasabamızı Yunan işgalinden kurtaran adamdır. Bundan dolayıdır ki vermiş olduğu mücadele nedeniyle kasabamızın belediye logosunda onun silüeti vardır. Hasan Hüseyin Efe aslında ardında bu kasaba insanına bir miras bırakmıştır. Azim ve mücadele. Azim bu toprakların özüdür. Azmettikçe başarır, mücadele ederiz. Azim ruhu aslında sadece bu kasaba insanında değil, toprağımızda da var. O toprağa azim tohumu ekersen o toprak yeşerir, büyür ve kocaman olur. Toprağın verimliliği buradan gelir. Biz kasaba insanı olarak bu toprağın verimliliği sayesinde geçimimizi sağlarız. Bu toprak bize atalarımızdan yadigar. İnsan toprağının kıymetini bilmedikçe kurur, yok olur, çöl olur. Çarıksaraylar bin dokuz yüz elli üçten bu yana kasaba mahiyetinde devam etmektedir. bin dokuz yüz elli üçten bu yana kasabaya adından sıkça söz ettiğimiz insanlar bu kasabaya hizmet etmiştir. Ama birçoğu vizyon katamamıştır. Bunun en büyük sebebi ise başa gelen kişinin vizyonsuz olmasıdır. Bir insan kendine bir şey katamamışsa başkalarına da katacağı bir şey yoktur. O koltuğa sadece oturmaya gelmiştir. Koltuk bile ondan daha hayırlıdır. Kasabamız yıllardır mahalle milliyetçiliği yüzünden çok müzdariptir. Bu mahalleden şu aday olmuş, ona oy verelim. Şu mahalleden bu aday olmuş, ona oy verelim derler. O mahallenin adayı seçildiğinde sadece o mahalle hizmet görür. Bu kasabamızın biraz makus talihine dönmüş gibi. Bu makus talih yıllarca bize karanlığın dibini gösterdi ve göstermeye de devam ediyor. Bu makus talihi yıkmak kasabalının elinde.
Her seçim döneminde adaylar çıkar, kendini tanıtır. Kimi para karşılığında oy ister, kimi hiçbir şey yapmaz, sadece bekler. Kimi yıllardır yenilir ama yine de aday olur. Kimisi de proje vaat eder. Projenin kıymetinin bilinmediği bir ortamda seçim elbette üstünlerin öncülüğünde gider. Bir hayalim var. Bir seçim döneminde tüm adayların bir araya gelip kasaba sorunlarını konuşmasıdır. Proje vaat edenler bu hayale ortak olur ama diğerlerini bilemiyorum. Bu saydıklarım günümüzün bize getiremediklerinden dolayı geride kalan bir kasabanın halidir. İlk kısımda da belirttiğim gibi toprak bizim özümüzdür. Özümüze dönmeliyiz. Köylü milletin efendisidir diyen Atatürk'ün yolundan gitmeliyiz. Bilinçli bir tarım politikası ile betonlaşmaktan kurtulup özümüzün ver-, bize verdikleriyle daha güçlü ve adından söz edilen bir kasaba olmalıyız.